Ukbe İbnu Amir anlatıyor. Bir gün develeri güderken Resulullah'ın konuşmalarına kulak misafiri oldum. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, güzel abdest alıp sonra iki rekat namaz kılan ve namaza bütün ruhu ve benliği ile yönelen hiç kimse yoktur ki kendisine cennet vacip olmasın. Bu sözleri işitince kendimi tutamayıp bu ne güzel dedim. Ömer İbnül Hattab da ekledi. Az önce söylediği daha da güzeldi. Sizden kim abdestini alır ve bunu en güzel şekilde yapar. Sonra da eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu derse kendisine cennetin sekiz kapısı da açılır, hangisinden isterse oradan cennete girer. Abdest almak sadece fiziksel bir temizlik değil, ruhsal bir arınma ve Allah'a yakınlaşma vesilesidir. Bu mübarek sünnete uygun olarak abdest almak, cennete giden yolları açan bir kapıdır. Allah hepimizin dualarını kabul etsin. Amin.